Askeri Malzemeci nokta com nokta tr'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size altılı karacı yazlık setimizin içeriğinden ve içerindeki malzemelerin nasıl kullanılması gerektiğinden bahsedeceğiz. Şimdi altılı e, karacı set olduğu için altı adet bu şekilde fanila koyuyoruz arkadaşlar setin içerisine. altı tane bu şekilde don koyuyoruz. Ve son olarak altı tane e, bu şekilde çorap koyuyoruz. Bunlar giyim ürünleri arkadaşlar. Giyim kıyafet olarak bunları koyuyoruz şu şekilde. Ee, bir ta-, iki tane bu şekilde demir dolap askısı koyuyoruz. Kirli çamaşır torbası, temiz çamaşır torbası koyuyoruz. Bir tane bu şekilde büyük boy çamaşır filesi koyuyoruz. Kesilebilir kaliteli bir tabanlık koyuyoruz. Ayak numaranıza göre bunu kesip buna göre botunuzda kullanıyorsunuz. Bu şekilde bir tıraş çantası koyuyoruz. Karacı set olduğu için mavi renk böyle bir yastık kılıfı koyuyoruz. Bir tane bu şekilde el yüz havlusu ve bir tane bu şekilde e, banyo havlusu koyuyoruz. Bunların hepsi altılı karacı yazlık setimizin içeriğinde mevcut olacak. Bir çift böyle vatka koyuyoruz. Bunu e, bot giydiğinizde topuğunuzun arka tarafını vurursa diye desteklemek için koyuyorsunuz. Cildinizi tıraş ederken yaralarsanız diye kanı durdurmak için kibrit kan taşı bu şekilde koyuyoruz. Yataklarınızı yaparken çarşafı gerdirmek için çengelli iğne. Atışlarda kullanabileceğiniz ve geceleri sesten rahatsız olanların kullanabileceği bir tane kulak tıkacı. Küçük söküklerinizi dikmek için dikiş seti. Bot kilidi ve valiz kilidi şu şekilde. Ayak kokuları için ayak koku önleyici toz. Bunu ayakkabı botunuza koyarak bir ay yaklaşık sizi götürür arkadaşlar. Bu şekilde bir yara bandı koyuyoruz. Boyuna asmalı asker cüzdanı koyuyoruz. Bir tane bot fırçası koyuyoruz. Bir tane bot boyası koyuyoruz. Bir adet bu şekilde ayak parlatıcı, ayakkabı parlatıcı süngeri, yani bot parlatıcı süngeri koyuyoruz. Pişiklerde ve mantar gibi oluşumlarda kullanabileceğiniz bir tane bu şekilde pudra koyuyoruz. Ve son olarak da bir tane bu şekilde sabun kutusu koyuyoruz. Bunların hepsi altılı karacı yazlık setimizin içeriğinde mevcut. Güvenle sipariş verebilirsiniz.